Genital siğil dediğimiz bir şey var. Bunun tedavisi <clears throat> mümkün müdür? Destek, bitkisel yollarla destek mümkün müdür buna?
Evet, siğilin birçok türü var. Düğüm şeklinde siğiller, basık siğiller, mercimek şeklinde veya düğüm şeklinde basit siğiller var. Bir de cinsel organda kişilerin siğil oluşuyor. Human papilloma virüsü denen virüs siğile sebep olur. Bir de genital herpes var. Yani normal herpes, herpes labialis dudakta oluşan bir uçuk türü var. Bu basit bir uçuk. Bir de cinsel organın bayanlarda içinde veya dışında veya kenarında, erkeklerde yine aynı şekilde herpes virüsü, herpes tip 2 genital bölgede olur. Bu tehlikeli. Eğer tedavi edilmezse zatürreye sebep olabilir, ağızda iyileşmeyen aftlara sebep olabilir, beyin enfeksiyonuna yani ensefalite sebep olur, beyin iltihaplanabilir. Görme zafiyetine, koroner yapısını, dokusunu bozduğu için görme zafiyetine, hatta körlüğe sebep olabilir. Bayanlarda rahim ağzı kanserine dahi sebep olabilir. Çok çeşitli türler var. Bilinen 60 türü var. Çeşit çeşit kademe kademe tehlikeli olabilir. Ne yapılabilir? Burada yapılacak iş bağışıklık sistemini güçlendirmek. Bağışıklık sistemini güçlendirdiğinizde fark etmez. Hangi virüs, hangi bakteri, hangi mantar gelirse gelsin. Bağışıklık sistemi yok eder. Bağışıklık sistemi tanır. Eğer bağışıklık sistemi zayıflamışsa tanısa bile müdahale etmez. Bağışıklık sistemi güçlü olduğu zaman hemen onu deşifre eder, tedbirini alır. T hücresi, B hücresi, makrofaj vesaire ne gerekiyorsa onu gönderir, yok eder. Bağışıklık sistemi çöküyor günümüzde. Neden çöküyor? Her şeyden önce insanlar çok ağır kimyasal ilaçlar kullanıyorlar. İlaç kullana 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 ne oluyor? Bağışıklık sistemi çöküyor. Bağırsaklarda faydalı bakteri gidiyor, zararlı bakteri ve mantarlar yerleşiyor. Bağışıklık sistemi mantarlarla uğraştığı için genital sille, genital herpesle vesaireyle uğraşamıyor artık. İflas diyor ki ben artık yorgunum, bitkinim, uğraşamam. Bağışıklık sistemi bu nedenle bir şey yapamıyor. Genellikle genital sil ve genital herpes de mutlak suretle bu tür rahatsız olanların bağırsaklarında mantar var. Mantarla virüs koloni şeklinde çalışıyor. Ben köyde 9 yaşındayken ellerimde 7-8 tane sil vardı. Rahmetli annem Bizim köyden ve çevre köyden birçok insan üşütme, grip, nezle gibi rahatsızları olan insanlara çeşit çeşit bitkiler böyle karıştırır, verir, iyileştirirdi. Dedim ya şu siğil içinde bir çare bul. Herkese bir şeyler yapayım, bana gelince de <laughs> yapmayayım dedi. Evladım bak, sinirli otu alacaksın, süreceksin siğile, o yok eder. İyi dedim. Sinirli otun tazesi sürekli siğillere böyle sıkıp suyunu çıkartıp sürerseniz ne yapıyor? Eldeki olan siğilleri, eller üzerindeki siğilleri yavaş yavaş yok eder. Antiviral özelliklere sahip sinirli ot. Evet. <clears throat> Benim küçük oğlumda da siğil vardı. Ellerinde 15-20 tane siğil var. <laughs> Çocuk okula gitmeyeyim ben artık dedi. Neden? Bu elimdeki gülüyorlar siğiller. Aa, problem değil, hallederiz. Nasıl? İşte bu iksirin içerisinde çok yoğun oranda sinirli ot var. Zencefil, zerdeçal var efendim. Kullandığın zaman hem bademcikleri temizler, bademci de var, hem siğilleri yok ederiz. Deneyelim bakalım. 6 hafta sonra siğiller tak tak ne oldu? Yok oldu. Gitti bitti. Ankara'dan Ayşe Hanım gitmiş. Efendim genital siğilleri yaktırmış. Kadıncağız haftalardır oturamıyor. Rahat edemiyor. Tabii yandı mı ne oluyor? Sinirleri, yani oturması bile zor. Ben aramış, diyor ki ne olacak? Benim halim yaktırıyor, donduruyor, tekrar çıkıyor, tekrar çıkıyor. Nüksediyor. Yani yaktırmak, dondurmak genital siğili, genital herpesi çözüm değil. Çünkü virüs beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan spinal cord isimli sinir demetinin içinde saklanıyor, gizleniyor. Bağışıklık sistemi zayıfladığı zaman virüs harekete geçiyor. Bağışıklık sistemi güçlendiği zaman geri çekiliyor. Bağışıklık sistemi zayıfladığı zaman atak, harekete geçiyor. Buna karşı Melisa yani oğul otu ile ilgili Profesör Doktor Bazart ve ekibi klinik araştırması yapmışlar. Genital siğili, genital herpesi tedavi etmişler. Klinik araştırmaları var. Aynı şekilde Çin'de yetişen bir bitki var. Himalaya dağlarının 3500 metre yukarısında Çin tırtır mantarı. Bu tırtır mantarı diğer bitkilerden farklı olarak parazit bir bitki. Diğer bitkilerin özünü emer bir, böceklerin larvalarını özünü emer iki. 3500 metre yukarıda yaşar. Soğuğa karşı dirençli, vitamin, mineral, enzim bakımından, mineral bakımından yoksun topraklarda yaşayabilir. Oksijen bakımından az olan topraklarda, havada yaşayabilir. Bunu Çinliler 1200 yıldır antibiyotik olarak kullanıyorlar. Kordisep. Hatta kanser gibi, zatürre gibi çok ağır hastalıklara dahi kullanıyorlar. Biz bununla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Bunu kullandığı zaman ne yapıyor? Bağışıklık sistemini yavaş yavaş güçlendiriyor. Kişiyi Bağışıklık sistemi güçlendiği zaman virüsü herpes simplex tip 1 veya tip 2 fark etmez yok ediyor. Yasin isimli bir beyefendi yani bir başka yabancı kadınla bir ilişkide bulunmuş. Mikrop kapmış cinsel yolla. Hanımına da bulaşmış. Hanımın da rahim ağzında yara oluşmuş vesaire. Neredeyse boşanma noktasına gelmişler. Hanımı demiş ki sen oraya buraya gidiyorsun, mikrop bulaştırıyorsun. Bu ilişki bitti, boşanacağız vesaire. Adamcağız da bana gelmiş. Hocam işte evliliğimiz tehlikede. Ne yapabiliriz? Problem değil. Karı koca ikisi birlikte iksir, aloe vera jel, melisa çok özel bir formül, kordisep. Bunları kullanıyorsun. 2-3 ay bakıyoruz değil mi? 6 hafta sonra ikisi de ne oldu? Rahatsızlıklardan kurtuldu. Hamdolsun. Hatta bir seferinde Edirne'den bir hanımefendi, Şengül Hanım genital herpese yakalanmış. Doktoru demiş ki cinsel yolla bulaşmış olabilir. Tabii evde annesi kızına bağırıp çağırıyor, küfrediyor. <laughs> Bir sürü olay olmuş. Yani ne yaptın sen, bir ilişkide mi bulundun vesaire diye. Beni aradılar. Dedim ki ya ille ki bu genital siğil, genital herpes cinsel ilişkiyle bulaşır diye bir kural yok. Hijyenik olmayan bir tuvaleti kullanmaktan da kaynaklanabilir. Bu nedenle umuma açık tuvaletleri iyice temizlemeden oturmamak gerekir. Mecbur kalınmadıkça dışarıdaki tuvaletlere kullanmamak gerekir. Herhangi bir tuvalete gidiyorsanız da alafranga değil, alaturka, eski usul, Türk usulü tuvalet kullanmak gerekir. Alafranga tuvaletlerden mikrop kapılır, tehlikelidir. Evet. Genital siğil, genital herpes için Melisa. Bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Profesör Doktor Becker yapmış olduğu araştırmalarda Melisa'nın birleşimindeki eterik yağların virüse karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Klinik araştırması var. Fakat rahatsızlığa göre, duruma göre, kişiye göre günde 3 defa bir değil de bazı ağır rahatsızlarda günde 5 defa 2 biraz artırmak, yüksek dozajda almak iyileşme sürecini hızlandırır. Genital siğil ve genital herpeste söylediğim gibi problemin kaynağı nereden kaynaklanıyor? Problemin kaynağı bağırsaklarında mantar olan kişi bağışıklık sistemi çöküyor. Yani bağırsakları güçlendirmedikçe, karaciğer yağlanmasını önlemedikçe bağışıklık sistemini güçlendiremezsiniz. Bu nedenle iksir aloe vera jel kullanmak şart. İksir aloe vera jelle detoks, vücudu temizler, aratır, bağışıklık sistemini güçlendirir ve kişi çok kısa sürede Genital siğil, genital herpesten kurtulur. Dünyada genital siğile, genital herpese karşı hiçbir ilaç yok. Neden? Çünkü virüs, akıllı virüs. Bu virüs hücre içerisine girdikten sonra hücre çekirdeğinin merkezini ele geçiriyor. Hücreyi ele geçiriyor. Kullanılan antibiyotikler virüse zarar veremez ki. Çünkü hücre içerisinde virüs. Hücre çekirdeğinde antibiyotiklerle, kimyasal ilaçlarla kullanırsa kişi sadece hücreye zarar verir, virüse zarar veremez. Bu nedenle kimyasal ilaç kullandıkça sadece bağışıklık sistemi çöker. Bir faydası olmaz. Virüse karşı ilaç yok. Bu nedenle ne yapılacak? Yapılması gereken iş bağışıklık sistemini güçlendirmek. İksir aloe vera jel, Melisa Forte, Kordisep Forte. Elhamdülillah. Melisa Forte, Kordisep Forte, iksir aloe vera jel, damar çayı, enfeksiyon çayı, spirulina karbonat kullandığı zaman kişi bağışıklık sistemi optimum seviyeye ulaşır. Bağışıklık sistemi güçlendikçe bakteri, virüs ve mantarlar yavaş yavaş kademe olarak yok olur. Bugüne kadar bize genital siğil ve genital herpesten dolayı gelen hemen hemen insanların hepsini hamdolsun iyileştirdik ama garanti olmaz tabii ki. Çünkü kiminde rahatsızlık kroniktir, 10 yıldır var, kiminde 3 aydır var. 3 aydır rahatsız olan kişinin iyileşmesi 2-3 ay sürer. 10 yıldır rahatsız olan kişinin iyileşmesi aylar sürer. Bu nedenle genital siğili, genital herpesle yakalanan kişinin hemen erken başlaması gerekir. Bağışıklık sistemi güçlendirmek için ne kadar erken başlarsa iyileşmesi de o kadar kısa sürer. Evet. Kordisep Çin'de 1200 yıldır antibiyotik olarak kullanılıyor. %100 doğal. Kimyasal bir şey içermiyor. Kişi kimyasal antibiyotik kullanırsa bağışıklık sistemi çöküyor, karaciğeri yağlanıyor, karaciğeri iflas ediyor, bağırsaklarındaki faydalı bakteri yok oluyor. Yani kimyasal ilaç kullandıkça bağışıklık sistemi çöker. Bu kordisep tamamen doğal, bitkisel, herhangi bir yan etkisi yok, zararı yok. Kişi istediği kadar kullanır, fayda, hatta yani yeni doğan çocuklara, bebeklere dahi verilebilir. Sadece dozajı ayarlamak gerekir, o kadar. Yani herhangi bir 7 yaşından 70 yaşına kadar herkes kullanabilir. Herhangi bir yan etkisi yok. Ne kadar kullanırsa kullanırsın problem olmaz. Bağışıklık sistemini kademeli olarak güçlendirir. Evet.
Tabii bağırsaklarda problem varsa önce dediğiniz gibi aloe vera galiba.
Bağırsaklarda hemen hemen her insanda problem var. Neden? Günümüzde insanların hepsi hemen hemen antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi ilaçlar, ağrı kesiciler vesaire vesaire kullanıyor. Kimyasal ilaçlar bağırsaktaki faydalı bakteriyi yok ediyor. Zararlı bakteri ve mantarları azdırıyor.
Bu da karaciğer yağlanmasına sebep olur. Karaciğer yağlanırsa bağırsaklardan gelen toksik maddeyi arıtamazsa ne olur? Arıtılamayan toksik madde kanda dolaşıyor. Vücudu sürekli bir dolaşım söz konusu. Dolaşıma giriyor. Toksik madde bu sefer nereye gidiyor? Beyne etki yapıyor. Beyinde depolanırsa serotonin hormonunu, noradrenalin hormonu, dopamin hormonu, hormon salgılanmasını bozuyor. Kişide depresyon, panik atağı tetikliyor. Pankreasta depolanırsa şeker hastalığını, böbrekte depolanırsa böbrek yetmezliğini. Hangi organa depolanırsa orada problem üretiyor. Bu nedenle bağırsakları ve karaciğeri tedavi etmedikçe hiçbir hastalığı hiçbir zaman tedavi edemezsiniz.